Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Alper Kaya. Sizlerle birlikte Sims serimize uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Burada Learning About Traditions diye bir kısım çıktı. I need your help, yardımına ihtiyacım var demiş. To spread joy, joy'u spread etmek için, yani eğlenceyi, neşeyi yaymak için. And cheer, ve onu kutlamak için, gülmek için, eğlenmek için. This holiday season, bu tatil sezonunda, mevsiminde. I've received, ben aldım, edindim. Ne aldım? A special mission, özel bir görev aldım. Ne amacıyla? To discover the wonderful traditions. Harika traditionları, harika gelenekleri discover etmek için, keşfetmek için. That demiş, bize bunu açıklıyor. That people around the world, around the world olan insanlar, dünya çevresindeki, yani dünyadaki insanlardan bahsediyoruz. Dünyanın dört bir yanındaki insanlar olarak da çevrilebilir biraz küçük bir yorumla. Share with their loved ones. İnsanların sevdikleriyle paylaştıkları harika gelenekleri keşfetmek için özel bir görev aldım demiş oldu. I thought you could lend me a hand. Lend a hand, yardım etmek demektir. Düşündüm ki bana yardım edebilirsin. Yani bana yardım edebileceğini düşündüm. Try, dene diyor. Neyi dene? Talking, konuşmayı dene. Talking with others, diğerleriyle konuşmayı dene. Or cooking something unique, ya da unique bir şey, yani özel, kendine has, eşi benzeri olmayan bir şey pişirmeyi dene. Ne amacıyla? To connect with these traditions. Bu geleneklerle bağlantı kurmak için. Ve sonunda da en içten dileklerimle demiş. Öncelikle karakterimizin ihtiyaçlarını biraz gidermeye çalışalım bence. Duş aldıralım. Bir de televizyon izlettirelim çünkü evimizde eğlence için çok da yaptıracak bir şeyimiz yok gibi. Sol üstte yapmamız gereken görevler belirdi. Ask other Sims, diğer simlere sor about their holiday traditions. Onların tatil gelenekleri hakkında sor. Yani onların tatil geleneklerini sor. Bir de japchae diye bir yemek yapacakmışız. Ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl okunduğunu da bilmiyorum. Sağda solda bırakılmış tabaklar var. Onları bir halledelim. Bakın burada yemeğin quality'sini, yani kalitesini spoiled olarak belirtmiş. Yani bozulmuş anlamında. Spoiled, bozuk. Altında da lactose free demiş, yani laktozsuz anlamında. O zaman hemen şu yemeği bir yapalım, yiyelim. Evet, neymiş bu yemek bir bakalım. Japchae are sweet potato, tatlı patates, starch, nişasta, noodles erişteleridir. Stir fried with vegetables and meat. Etle ve sebzeyle karıştırılarak kızartılan noodle'larmış. And it is one of Korea's best loved dishes. En çok sevilen yemeklerden birisiymiş Kore'nin. It was once a royal dish. Bir zamanlar kraliyet yemeğiymiş. And it is now an essential dish. Ve it is now, şu an, an essential, yani temel, esas, önemli yemekmiş. Ne için? For traditional holidays. Geleneksel tatiller için. And special occasions as well. Ve özel durumlar için de aynı zamanda. It is commonly served, yaygın bir şekilde servis edilir as a side dish, yemeğin yanında, yani yan yemek olarak. Ana yemek değil de yan yemek gibi. But you can easily eat, ama kolay bir şekilde yiyebilirsin this, bunu kolay bir şekilde yiyebilirsin as well over rice, pirincin üzerinde as a japchae olarak yiyebilir misin? Or alone, ya da tek başına as a main dish, ana öğün olarak. O zaman biraz televizyon izleyerek fun'ı arttıralım.
Evet, adeta sabaha kadar televizyon izledik. Şimdi şu yemeği yapma vakti. Ve o zaman afiyet olsun. O zaman yediklerimizi eritmeye bir spor salonuna gidelim.
Eh.
Evet, cime gelir gelmez karakter kendi kendine televizyon izlemeyi tercih etti. Pek gönlü yok galiba spora. Neyse, biz zorla yaptıralım. Bu kadar spor fazla bile, bence sosyalleşme vakti geldi.
Yeftume Abasani.
Bir holiday tradition'larını bir soralım bakalım. Evet, o kişinin cevabı sağ üstte belirdi. My tradition, benim geleneğim, may seem, gözükebilir, a little boring, birazcık sıkıcı gözükebilir. To some, bazılarına, insanlardan bahsediyor burada. But, ama since, burada because anlamında. Ama since this time of year can be so hectic, yılın bu zamanları çok hectic olabileceği için, çok telaşlı, çok hareketli, meşgul olabileceği için I mainly, ben ana olarak, asıl olarak look forward to just relaxing. Sadece rahatlamayı iple çekiyorum. Rahatlamayı istiyorum. Rahatlamayı bekliyorum. With others, diğerleriyle. And watching TV ve TV izlemeyi.
Sus.
Bir önceki bölümden hatırlarsınız, flörtümüz Dina Caliente bizi arıyor. Bakalım ne diyecek. I heard, duydum, my boss saying, benim patronumun dediğini duydum. I would be a good candidate. İyi bir aday olacağımı söylediğini duydum. For promotion, bir terfi için iyi bir aday olacağımı söylediğini duydum patronumun. Do you think I can do it? Sence yapabilir miyim? Biz de yes, you should totally go for it. Evet, kesinlikle gitmelisin bunun için. Yani burada gitmelisin derken o hedefe doğru anlamında, yani başarabilirsin bunu demeye çalışıyoruz. Evet, yanımıza iki tane hanımefendi geldi ve sohbete başladık ama bir tanesi çok kötü kokuyor galiba.
Penosa. Mashka Guru.
Yeşil dumanlar çıkıyor. Bizim karakter durur mu? Şova başladı tabii hemen.
Sawabi.
Ah.
Evet, ilginç bir şekilde flörtümüz Dina Caliente buraya geldi.
Arthea.
Sanırım başka kadınlara şov yaptığımızı hissetti.
Subao Habari.
Ve şu anda bize selam bile vermeden başka bir erkekle sohbete başladı.
Umfront Nibahana.
İlginç.
Gorch Botne.
O zaman bir flörte basalım da belki toparlarız.
Gorbane. Safoya.
Tokibo. <laughs>
Güzel sarıldı. Demek ki bu Dina Caliente bazı diğer 25, 30, 35'li yaşlardaki kadınlar gibi sürekli 7-24 trip atanlardan değil.
Ah.
Desh.
Trouble.
Uba Wena.
Abin.
Rashu.
Leimana. Axin Saboon.
Ooh, Siwa.
Oh, Zombo.
Yubemi.
Barovi Sensen, Gorch Variki.
Sul.
Parsife Frobe. Avoid Sibiwa.
Arvane Zanko, Dinar Pelkatu.
Ah.
Rugi Tura Mulibar, Laxana Skibara. Maypik Yimbara.
Oh. <laughs> Vadish.
Ve Alper'in karizması seviye 2 oldu.
Sinia. Zirkuni Swarspa.
Ay.
O zaman biraz kas yapıp daha da karizmamızı arttıralım. Tabii ki o hareketi yanlış yapıyorsun kardeşimcilerden bir tanesi geldi başımıza. Bari oyunda bunlara rude bir davranışta bulunalım.
Demi. Corbif. Dabibu. Plonites Guma.
Boy Yarba.
Flurba. Panay.
So big.
Gerçekten çok güzel yaptık. İçimizin yağları eridi.
So. Amuki Groba.
Hala başımızdan gitmedi. O zaman bunu hak etti.
Arbin Dufour.
Guma.
Plain Schwarben. Duga Sabar.
Şöyle bir go away diyelim ona.
Gibbs. Saquinario. Omafoof.
Ah. Foo, foo. Crimbo.
Oh.
Ve sonunda başardık galiba. Kurtulabildik.
Kinkal Epinoi.
O zaman soğuma kardiyomuzu yapıp günlük sporumuzu bitirelim.
Ferdoy. Usanat Zarspa.
Güzel. Fitness'ta level atladık. Ve artık eve döndük. Enerji doldurma vakti. Karakterimiz uykuya dalmışken biz de bu haftalık videomuzu sonlandıralım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.